Günaydın, saat şu anda dokuz. Bir on on beş dakika önce uyandım. Yüzümü yıkadım, lavaboya gittim. Şimdi de su ısıtıp kahve yapacağım. Kahvaltı yapmayacağım muhtemelen. Kahvaltıyı şehirde yapacağım. Direkt toplanıp gideceğim. Zaman kaybetmeyeyim, Efes'e geçeyim diye düşündüm. Belki zaman olursa Şirince'ye çıkarım orada. Bu akşam da Şirince'de kalırım. Henüz belli değil tabii. Uygun, ücretsiz bir kamp yeri bakacağım bu sefer. Bak şimdi yerlerim böyle eşelenmiş toprak olmasından ötürü bunu minder diye altıma serdim. Bildiğin çamur olmuş. Yani eşelenmiş toprak. Üstüne bir çim falan serseler iyi olurmuş. Bir yıkayayım da yavaş yavaş çadırı toplayacağım şimdi. Sincaplar oynuyor. Bakayım yakalayabileceğiz. Siz ne tatlı şeysiniz ya. Yavru herhalde şu ya. Bakma oğlum, bir düş peşine. Vay size vay, gece niye gelmediniz? Ay, namussuza bak nasıl atlıyor. Neyse belki yolda çıkar karşımıza. Beni görünce oynamayı bıraktılar. <laughs> Beni görünce herkesin bir eğlenme hevesi kaçıyor demek ki.
Ya şuralarda kamp olsaymış çok güzel olurmuş. Buralar ihaleyle veriliyordu herhalde, kullanılmıyor artık şuralarda ormanlık. Galiba bölge bölge işletiyorlar. Şuradan girerken çok mutlu oluyordum da. İçerisi de güzel. Şimdi değişik bir şey söylemeyeyim de. Burası içeriye göre biraz daha güzel. Bir tık daha güzel burası. Yani şuralarda kamp atılabilirdi. Şuralar düzenlenip de iyi çalı çırpı diken çok var ama ufak bir düzenleme olurdu herhalde. Bir de şey vardı ya. Kamp yeri iyi hoş. Kamp yeri güzeldi de toprağı eşelemişler. Oraya herhangi bir şey almamışlar. O toprakta toz oluyor. Toz çamura dönüyor. Yastığı minder olarak kullandım bütün gün. Kalkınca bir baktım altı çamur gibi olmuş. Gittim yıkadım. Sorun değil de. Yani oraya bir önlem olsa iyi olurmuş. Onun haricinde denize yakın halk plajı, zaten gördünüz orayı. Fiyat biraz tuzluydu. Ya onu da göze alıyorsanız gelin, güzel yer. Sakindi yani. Cidden kafayı dinledim. Bir de gece uyurken saate bakmadım da şu bileklikte hangi saatte uyandım görünüyordur. Bakarım gerçi. Bir ara biri çıktı. Böyle kanında boğulurmuş gibi. Böyle, böyle hani kusma falan değil. Böyle nefes kesilmesiyle birlikte sanki bıçaklamışlar, midesini yarmışlar. Ağzından burnundan kan geliyor. Öyle sesler çıkıyor. Herhalde havadan oldu. Dün akşam sohbet ettiğimiz abiye sordum. Ne oldu abi dedim, ya sarhoştur falan dedi de. Sarhoş değildi yani. Şuralara bak ya. Yani bir şey oldu. Çadırdan çıkacaktım bir ara, sonra vazgeçtim ya. Ne gerek var? Herkes çıkacak, adam orada bir kötü hissederdi. Ya içti gerçekten ya da nefesi kesildi. Astım, bronşit gibi bir şey vardı. Uyku sersemi öyle hatırlıyorum da sarhoş değildi bence. Onun haricinde hiç rahatsız eden olmadı. Köpeklerle gelenler var. Köpek bir tane prefabrik gibi bir yerde köpek bağlıydı. Rottweiler cinsi. Gelen müşterinin mi işletme yerinin mi bilmiyorum pek. Ama girişte gördük zaten, arabada da köpek vardı. Şu çiçeklere bak. Cidden güzel yer. Yani buralarda kamp yeri olurmuş aslında. Ama denize uzak diye mi yapmıyorlar? Nedir bilemedim. Ya plaj kampından orman kampı her zaman iyi. Denize girmek ilgili çok bir şeyim yok. Çok denize giren, yüzmeye bayılan biri değilim de. Orman kamplarının çoğunda da deniz yok. Burasının güzel tarafı deniz beş dakika mesafede, ayağının dibinde gibi bir şey. Ha benim girdiğim yer şeydi, bir kilometre yürüyorsunuz tam sahilde. <laughs> Su dizinize geliyor. Ama karşı tarafta bir yer daha vardı. Oraya gitmedim. Orası biraz daha derin, derin olabilirdi zaten dünkü konuştuğumuz, sohbet ettiğimiz Zeki abi de öyle diyordu. Orası biraz daha derin gibi duruyor diyordu.
Şurası da PowerPoint. Aman ne PowerPoint ya. Paintball sahası. Ya benim anladığım eskiden burası çok daha büyük bir yermiş. Ya da e, randevu alıp gelip burada paintball sahasını mı açıyorlar, ekipmanları mı getiriyorlar bilemedim de. <clears throat> Alan çok büyük. Ya biraz işletmeyi küçültmeye çalışmışlar. Tam anlayamadım yani. Genel olarak burası böyle bir yer. Güzel. Tuvalet kağıdınızı unutmayın. Tuvaletlerde <laughs> tuvalet kağıdı yok. Çok öyle problemli bir yer değil yani. İnternette ben hiç yorum okumadım. Tamamen şansa geldim zaten. Ya tabii daha iyi yerler de var. Şimdi bir gidiyorsunuz. Tuvaletler mis kokulu, hep temizleniyor. Ne bileyim tuvalet kağıtları eksik olmuyor. Sıcak suyu var, duşu var falan filan. Tabii öyle yerler de var. Yani tek geldiğim için herhalde beni rahatsız etmedi. Hani eksikleri pek gözlemleyemedim. İşletme sahipleri iyiydi. İlgili yani. Bir problem olursa. Bana öyleydi en azından. Diğerlerine karşı nasıldır bilemedim. Hani birkaç şey istedim. Hiç ikiletmediler. Çıkarken de teşekkür ettiler. Ayrıldık çıktık işte. Ben şimdi Şirince'ye gideceğim. Efes'e gidecektim de. Saat geç oldu. Şirince'ye giderim, orada konaklarım. Sabah Efes'e geçerim. Efes'ten sonra başka bir yer. Güney'e ineceğim yine. Efes'ten sonra nereye gideceğim ben de bilmiyorum. Hava nemli midir nedir, bıyıklarım terliyor. Neyse ben şimdilik kapatayım. Şuralara da bakın. Yol üstü güzel yani. <laughs> Girerken giriş çok güzel. Giderken beklenti çok yüksek. Ha içerisi kötü değil ama giriş kısmı içeriden daha güzel. Şimdi neresiydi? Özdere'yi belki gösteririm. Birkaç çekim yaparım. Belki konuşmadan çekerim. Özdere çok hoşuma gitti. Deniz kıyısına kurulmuş villa gibi küçük küçük evler var. Şöyle de geldik. Burası da Nizamiye. Hadi ben artık kapatayım ya da Nizamiye'ye kadar çekeyim ya. Kolay gelsin.
Tamam, Allah razı olsun.
Herhangi bir işlem yok değil mi abi? Ben çıkıyorum.
Yok yok, hiçbir şey yok.
Tamam. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Şuradan bir sol yaparsan ESHOT'un önüne çıkarsın. ESHOT durağı.
Ben şeyi sorayım ya. Şirince'ye direkt gidebilir miyim buradan?
Şuradan sol yap. Durak var hemen şurada sağda.
Yoldan değil mi?
Yok yok, yolda yola gitmen gerekiyor. Hemen şurada sitenin içi, hemen şurada.
Hı hı.
Köşeden sol yaptığın zaman hemen solda e, durak var.
eshot.
eshot.
Ama kart falan lazım mı?
E, bak sen ne diyorum? eshot geçiyor, Kuşadası geçiyor, Selçuk geçiyor, Özdere geçiyor, eshot geçiyor. Beş tane.
Aa, anladım.
Oradan sen Selçuk Efes'e bineceksin, Şirince'ye gideceksin.
Anladım. Özdere'ye de gitsem bu yola gelecek yani yine değil mi?
Bu yoldan gidecek yine de yani. Bir şey fark etmiyor.
Anladım. Şu Özdere üstüne mi gidiyor yoksa terse mi gidiyor?
Ne? Özdere'nin içine doğru gidiyor Selçuk.
Ha, içine doğru gidiyor. Ben o zaman bir içeriye gireyim de bir iki alacaklarım var.
Devam. Ha tamam, bir sıkıntı yok.
O oradan geçiyorsa sorun değil abi.
Selçuk Efes geçiyor yani.
Tamam abim, çok sağ olasın.
kırk dakikada, kırk beş dakikada geçiyor yani.
Tamamdır, kolay gelsin. Yani adamlar böyle işte. İlgili ya. İçten. Gösterdiği yer şurası, arka tarafta. Tabela kaldı. Kız var orada da kız. Öyle gözümün içine içine baktı. Durakta bekliyordu. Ben de tabelayı çekemedim.
Yani işin özü adamın anlattığı durak orası. Özdere'ye hiç girmeden isterseniz orada bekleyin, direkt Şirince'ye, o söylediği yerlere gidin. Ama ben bir Özdere'ye gireceğim. Bir Özdere'yi falan çekeyim, kayda alayım. Hoşuma gitti oralar. Aa, pide salonu diyecektim. Bak şimdi Özdere'ye girdim. Oradayken saat kırk dokuz geçiyordu o adamla konuşurken. Şimdi Özdere'nin girişindeyim. Yani şöyle. İşte şuralar çok güzel değil mi? Şurayı aşağı inip de bir dolaşsak mı? Neyse. Özdere'nin girişindeyim. Adamla konuşurken kırk dokuz geçiyordu. Saat şu anda tam bir. Ee, Özdere'de inin eğer oraya gideceksiniz. Buradan alacaklarınızı alın. Tabii arabanız yoksa. Sırtlanın gidin. Hiç gerek yok. Oralarda birazcık üç beş fazla vermeye. Baksana anam, burada hayat yaşanır ya. İş olayı yoktur tabii burada da. Tam görünmüyor şöyle de. Şurada görünecek mi bakalım. İş kısıtlıdır. Yoksa gerçekten güzel yer. Bak bak bak. Bak bak bak. Şu güzelliğe bak ya. Öyle betonla boğmamışlar. Evler küçük. Kaç katlı? Dört katlı en fazla. Alt tarafı deniz. Pardon. Şimdi bir şeyler yiyeceğim de. Kahvaltı mı yapsam, çorba, pide gibi bir şeyler mi yesem? Aa, bir çorba bir pide içeyim ya.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Çorba var mı abi?
Var var.
Ne kadardı çorba?
Kelle paça, işkembe, ezogelin, mercimek var. on altı lira herhalde. Bak menüde yazıyor fiyatlar masalarda.
Ha, tamam. Pide yiyeyim. Pide yapıyorsunuz. Pide yaparsınız.
Her şey yaparız.
Tamam abi. Bir kelle paça, bir de ıspanaklı peynirli pide.
Ispanak maalesef ya.
Ne var abi başka? Mantarlı var mı? Kaşarlı mantarlı? Ha, ondan alayım o zaman. Pideler sıcacık geldi. Pide çok güzelmiş. Ben bayağı beğendim. Bak şimdi bak. Ford Taunus'a bak. Bunun aynısından vardı bende. Kahverengi olanıydı. Adam üstünü açmış. Araba ne güzel olmuş. Bu arada hala Özdere'de çıkamadım. Ya yemek falan yedim. Kısmet olursa şimdi yola çıktım. Özdere'nin çıkışında otostop yapacağım. Az önce oturduğum yerde bir kelle paça içtim. Bir de mantarlı, yumurtalı, kaşarlı pide yedim. Kelle paça on altıydı, pide on beş liraydı. Pidenin tadı güzeldi de hepsini bitiremedim, çok getirdim. Çok fazlaydı, tabak dolu dolu geldi. Şimdi İstanbul'da hamur çok, içindeki malzeme az. Burada hamur az, içindeki malzeme çok. O yüzden kesiyor. Bir de zaten normalden büyüktü. Vallahi doydum öküz gibi. Herhalde akşama kadar acıkmam artık. Ulan buralarda da hep Ford var. doksan modeller. Çıktık, yaya gidiyoruz ama iyi mi yaptık kötü mü? Acaba bir otobüse minibüse mi binsek? Şuralarda köpek var.
Bir tarafta yeşillik, bir tarafta mavilik. İnsan yaşlanmaz burada ya. Burada hayat akar gider ya. Mutlu olur insan. Şuralara baksana bak bak. Ha deli gibi sıcak var, o ayrı. Oh, gölgeye girince bir rahatlıyor insan. Oha, baksana şuralara. Mikrofona rüzgar gelmesin de. Bu ne abi? Dur şuradan gireceğim ya. Mikrofona şu anda muhtemelen rüzgar geliyor, sesim uğultuludur. Kapatmadım da rüzgar engelleyicisini açmadım, pardon. Şuralara bak ya. Lan ben burada kalırım akşam ha. Baksana. Şuraya çadırı kuracaksın. Şurada da bir çay ocağı, kafeterya gibi bir şey var. Abi güzel yer değil mi ya? Gerçekten çok güzel bak. Buralar çadır. Kampını kur burada. Yani burada da bir kafe gibi bir şey var. Buranın işletmecisi.
Neymiş bunun adı ya? Ha, Sevgi Parkı kahvaltı ve restoran diyor. Çok güzel yere yapmışlar. Gelmek isterseniz gelin. Ya çok güzel yerler var ya. Gerçekten mükemmel yerler var. Baksana şuralara. Ya burada uyuyacaksın dalgaların sesiyle. Sabah ne dert kalır ne tese. Tasa. Tese ne ya? Tasa işte. Çok öyle şey yok ya mikrofona. Dayan sanmam yani çok rüzgarın geldiğini. Geliyorsa da kusuruma bakmayın artık. Bak şu şuralarda villa gibi yerler. Gelirken çekmeye çalıştım da çekemedim. Şimdiye nasipmiş. Şurada bir mendirek var herhalde. Kayalık. Dalga kıran gibi bir şey yapmışlar. Şurayı uzaktan çekeyim yaklaşıp da. Ya şöyle bak. Yolun kenarına yol yapmışlar yayanalar için. Yürümek için. Ne güzel değil mi? Tekneler, yatlar, kayıklar bilmem ne. Şurada bir plaj var. Şu oteldi zaten. Az önce görmüştüm. Az önce derken dün gelirken görmüştüm. Güzel bir otel. eshot geliyor da yürüyorum ya. Hoşuma gitti. Yürüye yürüye gideceğiz Şirince'ye kadar. Bir de şey ya, böyle şehirden çıkınca rahat rahat konuşabiliyorsun. Diğer şeylerde konuşamıyorduk öyle. Gören deli mi diyor, der ne der. Şu ne? Martı mı şu? Sen gel burada yaşa. Hayattan şikayet et. Mümkün mü ya? Tepeye bak şimdi. Şu ağacı geçelim de. Bak. Evlere bak. Gördün mü şunları?
İzmir'in gözünü seveyim ya. Ah, sadece İzmir değil aslında. Ben Ege tarafını çok seviyorum kişisel olarak. <laughs> Fırsatım olsa ilk fırsatta gelip yerleşeceğim burada. Hayatım burada geçsin ya. Neymiş? Bu da Güverte Restoran diye bir şey. Öyle tam bir Ege havası vermişler restoranta. Neyse ben şimdilik kapatıyorum. Birazdan otostopa başlayacağım. Otostop olmazsa minibüste gideceğim. Minibüs olmazsa yürüyerek gideceğim. Zaten kaç saatte? Haritada dokuz saat ne görünüyordu. Ben buradan çıksam yavaş yavaş. Bak Amerikan tipi. dokuz saat görünüyordu. Saat kaç şu anda? Saat on iki buçuktu. Şey pardon iki buçuktu. Şu anda üçe çeyrek var. dokuz saat olsa. üç desek altı. Oha çok geç kalırım ya. Gidemem öyle. Mecbur minibüse falan bineceğiz. Ve şu az ileride otostopa başlayacağız. O tarafa gidelim. Şurada bir oturayım, bir soluklanayım. Bir de navigasyondan bakayım. Hangi istikamet nasıl olacak? Şu sahili takip edersek Efes'e kadar sahil gidiyor zaten. Şu yol sahil boyunca gidersek. Ondan sonra Efes'e girdikten sonra içeriye girmemiz lazım. Şilingir tarafına geçmek için. Sahilden ayrılıp. Şöyle bir daha bakayım ben navigasyona. Şurada ESHOT'un durağı var. Ah. eshot için kart istiyorlar mı acaba? Şart mı yani İstanbul'daki gibi? Yoksa para da verebiliyor muyuz? Hiç bilgim yok. Bilen varsa bilgilendirirse iyi olur. Hadi görüşürüz şimdilik.